Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyim. Arkadaşlar, ünlü oyuncumuz olan Gökberk Demirci'den çok güzel yepyeni bir paylaşımlar gelmiş. E, story paylaşımı yapan Gökberk Demirci e, bu fotoğrafları paylaşan, paylaştıktan sonra arkadaşlar e, fanlar tarafından çok beğenilmiş ve çok konuşulmuş. Bildiğiniz gibi Gökberk Demirci doğayı çok seviyor. Her zaman söylemiş, doğayı, hayvanları ve antikayı çok seviyor, e, seven Gökberk Demirci, e, Demirci'nin babası da İlhan Demirci oğlu gibi doğayı çok seviyor ve her zaman e, bizlerle paylaşımında e, çoğunlukla İlhan Bey'in fotoğrafları e, da fotoğrafları doğada çekilmiş fotoğraflar oluyor arkadaşlar. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağ olun arkadaşlar. Görüşürüz.